Merhaba gençler, nasılsınız tekrar? Şu anda hostelimdeyim. Sırbistan'da. Hostel manzaram böyle, heykelin karşısında. Merkezdeyim. Otogara yaklaşık 5 dakikalık bir mesafede. Ben internete girdiğimde arkadaşlar Belgrad'da 20-30 tane hostel, buna mütakip aynı miktarda otel görmüştüm. Yani turistik bir yer olduğunu zaten başta ama tabii kolay içerinin böyle olmadığını anladım. Arkadaşımın sayesinde ben geldim buraya. Normalde tabii başka hostellerde de araştırabilirdim ama arkadaşlar bu kadar fazla hostel olmasının sebebi umuda yolculuk. Yani buradan yurt dışına kaçan Afganlar ve Suriye'nin kaldığı hosteller çok fazla. Tabii siz bunları internetten göremeyeceksiniz ama inanın bana ucuz olanların büyük bir kısmı. Gerçi burası çok pahalı değil. Hani 12 euro 13 euro mu ne verdim ben. İnternette 9-10 euro olanlar da vardı. Bunların büyük bir kısmı Afgan ve Suriyeli mültecilerin kaldı. İşte buradan işte yurt dışına bir şekilde giden mültecilere ait yerler. O yüzden dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Eğer gece geç saatlerde falan inmiyorsanız, böyle aile hostele ihtiyacınız yoksa gelip burada bakarak hostel ayarlayın bence. Ben kendi kaldığım hostelin adını da aşağı yazayım. Öyle üst seviye bir hostel değil ama işinizi görecek bir hostel. Temizlik falan böyle hani 10 Euro'da çok üst seviye bir şey beklemezsiniz zaten ama çarşının merkezinde olması büyük avantaj benim için. Bir de tabii kapıyı kilitleyebiliyorum. Kapı kilidi var. Şu an odada tek başımayım. 4 kişilik oda ama kimse yok. Boş. Sezon dışı olduğu için muhtemelen. Ama dediğim gibi diğer hostellerin büyük bir kısmı Afgan ve Suriyeli mültecilerin dolu olduğu yerler. O yüzden dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar iyi araştırın, yorumlara bakın. Ona göre hostelinizi ayarlayın. Diğer konular hakkında bilgi vereyim gene. Sırbistan'da ulaşım bedava. Havalimanında iki tane giden araç var. 72 numarayla 1A'ymış. 1A otogardan kalkıyor, paralı. 72 numara yukarıdan, bu hostelin yukarısından kalkıyor. O ücretsiz götürüyor. Hayat çok pahalı arkadaşlar. Ben Budva'yı pahalı zannederdim ama inanın burası Budva'dan daha pahalı bir yer. Yani mesela örnek veriyorum, Kosova'da 3 euro olan sigara Budva'da 3.2, burada ise 4 euro. Yemek aşırı pahalı. Geldiğim Balkan şehirleri arasındaki en pahalı yer Belgrad diyebilirim arkadaşlar. Yine birkaç bilgi olursa aklıma geldikçe size bilgi paylaşacağım. Gezip göstermeyeceğim size. Kendiniz zaten geldiğinizde, ben coğrafya öğretmeni olduğu için benim için daha çok önemli olan Sava ve Tuna nehirleri. Orada burası yürüme 3-4 dakika bir yer zaten. Yarın sabah gidip oralara bakacağım. Tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Size hostelin manzarasını da göstereyim şöyle. Hostelin manzarası, işte otobüsler geçiyor. Evet. Yani arkadaşlar karşıda sanırsam müze, tam ne olduğunu bilmiyorum da muhtemelen müzedir ya da bilmiyorum, bilenler varsa altta yorum yazar. Bu kısım hemen arka zaten şey çok yakın. Sava ve Tuna nehirleri çok yakın. O yukarıda biraz gerçi de. İşte yarın gidip oralara kontrol edeceğim. Dediğim gibi coğrafya öğretmeni olduğum için biraz da benim daha çok ilgimi çekiyor. Bu tarz şeyler benim çok ilgimi çekmiyor. Ama gezdiğim Balkan şehirleri arasındaki en kalabalık, en hareketli. Hareket derken hani yoğunluk, bir caddedeki yoğunluktan bahsetmiyorum. En çok insanın hareketin olduğu yer diyebilirim. Burası arkadaşlar. Ama hayat çok pahalı. Onu da baştan göze almanızı tavsiye ederim.